Siz de Red Zone'a mı öldünüz? Lan ne adamsınız oğlum ya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Olsun olsun, güzel.
Pull up in the H one with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on the make their face
Ha buraya yatmış şerefsiz ya. Adam burada bak.
Düşman görüldü.
Bir tane aldım neyse.
La ben iki kişiyi çektim abi. Bende oyun çok kasıyor. Bende dondu oyun. Şu an oyun yok bende bu arada.
Normal.
Oğlum bu oyun niye böyle oldu? Ya, şey açık diye mi? Ondan değildir herhalde.
Faruk burada işaretledim.
Neyi?
Adamı.
Esela dedim oğlum. Ne adam?
Öldü o.
Acele etme.
Belamı okuttular benim koçum.
Sağdan geçiyorum ben.
Bekle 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 bekle. Ali acele etme.
Bana bir dürbün lazım kardeş.
Ben de bulamadım. Bir üç x'im var sadece.
Yeleği niye almadın lan?
Ali acele etme.
Neyi? Hı. Aha bot taklidi yapıyor.
Devam Ali.
Önümüzdeler ha.
Ali muhtemelen ortada kaldı ama gördüm.
Oo, bize oradan sıkıyor. Bunlar hile hile. Hüseyin.
Ben kimse sıkmıyor oğlum. Bence onlar çat.
Aa oğlum, aa bana sıkıyorlar bak.
Bir dakika, adamlar var önümde kanki.
Marked a location.
Ali buradalar ha.
Gördüm.
Aşağı atla. Gel bana. Bana gel bana.
Aşağı mı?
Bana gel oğlum.
Evet, bunlar hile.
Bizimkilere doğru atlıyoruz gel. Ali gel Ali.
Sen çok gittin ama Hüseyin, ben senden oraya nasıl geleceğim?
Adamlar adamlar hile. Gelme gelme benim buraya. Ben çıkarım şimdi sana doğru. Adam taş tarıyor. Anasını ağlat, taş kıracak.
Ali atlıyoruz.
Atladım.
beş yüz metre.
O indiğiniz yerde adamlar var. Hem de adamlar hile.
Sola doğru mu inelim? Ali sola inelim.
Hayır, alırsanız onları alırsınız.
Faruk'a geldim ben.
Adamlar nerede?
Ali orada açıkta durma, adamlar taşı kıracak, haberin olsun ha.
Hamsi senin indiğin yerde adamlar zaten kardeş.
Düşman görüldü.
Sen öldün. Hayırlı işler.
Öldüyse öldü. Ne var?
Biri sana doğru oynuyor Hamsi.
Arka geliyor.
Vermem de yok.
Bu adamlar ağır hile.
Marked a location.
Faruk solun var.
Sağım da var.
Marked a location.
Sol da var, sağ da var. Bak o sıkan kötü sıkıyor işte.
Ona iki defa headshot attım, bayılmadı.
Oha, nereden sıkıyorlar şerefsiz çocuğu?
Bak şimdi bana sıkıyor bak. Hile hile ağır hilemle.
Marked a location.
Faruk önümde adam gördüm.
Marked a location.
Gördüm gördüm mü?
Burada. Burada.
Sıkma ha.
Headshot yedi.
Sıkma ha. Ali.
Bitir onu Hüseyin. Arabamız var Hüseyin. Arkaya çıkıp çıkarız.
Çok iyi.
Onu baydım.
Faruk.
Basalım. Bas vur onu.
Bu, burayı diyorum ben.
Yedi benden. Bitti o, bitti bitti.
Aldım.
Gel arabayı aldım. Hüseyin.
Tamam, arabayla şimdi basarsak bunların içinden geçerim ben.
Faruk sana geliyor iki kişi.
Burada da biri var ha. Nerede?
Şu arkadalar.
Marked a location.
Gördün onları.
Çektim. Birini çektim Faruk.
Görmedim nerede?
Tam işaret attığım yerde kanki, arkada.
Düşman görüldü.
Burada da var.
Bak şurada.
Tepede durak o zaman, burada durak.
Marked a location.
Sağımızda.
Onlar görüyor, biz görmüyoruz ona göre.
Marked a location.
Hüseyin altımda bak, açığa geliyor.
Nerede? Oğlum bayıldın mı sen?
Evet, o hileci işte. Al beni istersen Hüseyin.
Bunu aldım. Bunu aldım, bunu aldım.
Bitti mi?
Arkadakini aldım.
Bitti mi? Tamam. Çok harikasın. Araya Hüseyin şunu vursana botu.
Oradakini bilmiyorum ben.
Bot mu değil mi belli değil. Bak evden içeri gidiyor. Taşın arkasında.
Hani taş?
Marked a location. Marked a location.
Mermim yok la. Bu kadar garibanlığın gözü çıksın.
Araba geliyor.
Düşman görüldü.
Ne oldu lan?
Vurdum.
Ali üçünü de nasıl çaldın lan?
<laughs>
Ali böyle bir şey, adamların ağzının içine tükürdüm. Böyle bir şey olamaz.
Yani şu arabaya binek de gidelim hele biz buradan.
elli tane. Aha.
Sol.
Marked a location.
Evin içi gördüm. Çok yedi. Altımda iki takım.
O ne atıyor la? O nasıl atıyor öyle? Ali şu kayaya gelsene.
Düşman görüldü.
O ne atıyor öyle la?
Geliyorum.
Uçaksa bomba gönder, bomba.
Sağımız da var.
Ananı arvadım.
Birini baydım ha. Ali çok tehlikeli sıkıyor. Sağ sol yap.
Faruk evi almamız lazım.
Ha, o önümüzdeki ev zor alırız.
Niye?
Bir tanesi nasıl sıkıyor ben anlamadım onu.
Bir dakika sessiz. Altımda adam var. Altımda adam var altımda.
O Sezer'de sıkıntı var Sezer'de.
Yuu.
Burada.
Düşman görüldü.
Hamsi orada dur.
Altımda adam var. Bak şu tarafa kalkan açman lazım kanki.
Marked a location.
Sağa geçti.
Bu tarafa kalkan aç.
Marked a location.
Baygın.
Tamam. Baygın olan or- nerede kanki, işaret atma şansın var mı?
Tamam. Açığı kaybettim.
Tamam. O orayı görüyor. Bir yerde sıkıntı var.
Lan abi. Adam biri de bana çok yakın ya.
Tamam, bu da gitti. Nerede?
Sezer, Sezer. Sezer, Sezer.
Onu da yaladım. Diğeri nerede? Şurada.
Marked a location.
Sezer, Sezer.
Sezer. Geliyor.
Yedi bir tane.
Yani gösteremez mi o? LeBron James atışı yapıyorum. Bir saniye.
Sezer, Sezer.
Aa! Ama Hüseyin.
Ay yavrum.
Aa!
<laughs>
Olmadı ki. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bak gördünüz mü? Win aldık.
Eyvallah. Elinize sağlık. Bir hasarlara bakayım. Hasarlara göre çok güzel oynadık. Ali, Ali benden o arabada üç tane çaldı. Ben onların ağzını tavanın yayına salınacak. Neyse.
on dört, on beş.
dokuz, on beş, yirmi, yirmi dört. Livik gibi yerde yirmi dört kill çok iyi.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity.